Merhaba. Eee, hepimiz aslında bilinçaltının rüyasında yaşıyoruz. Kayıtlarımızda öncelikli olarak neler varsa onları gerçekliğimiz olarak annemiz, babamız, eşimiz, çevremiz, arkadaşlarımız üzerinden e, bize dönüş yapıyor. Biz bunları e, fark etmiyoruz. E, ama yüzde yüz eminim ki artık kendi kayıtlarımda olan şeyi gerçekliğim olarak yaşıyorum. Ve e, sonra kızdığım, sinirlendiğim bir şey olduğu zaman dışarıya verdiğimde, dışarıya tepki verdiğimde değişen bir şey olmuyor. Ama kendi içimde dönüp baktığımda onların e, düzelmesini, iyileşmesini yapabiliyorum ve ekranıma aynı şeyler aynı şekilde düşmüyor. E, kadın olarak e, hepimizin bir güzellik anlayışı var. İş, yani dürtüsel olarak, içsel olarak ya da işte toplum dayatmalarıyla güzel olmalıyız algısı var. Bilinçli olarak hepimiz güzel olmak istiyoruz. Ama ben fark ettim ki aslında e, bilinçli olarak ne kadar güzel olmak istesek de alttaki kodlarda güvenli olmadığımız için e, güzelliği tercih etmiyoruz. Ben mesela on yıl önce bir botoks yaptırma girişimim olmuştu. E, normalde işte daha gençleştirmesi gerekirdi. E, ama o benim için olumlu çalışmadı ve olumsuz, yani e, sağlıklı olan kaslarımı da sağlıksız hale getirip biraz pörsümeye, deforme olmaya yol açtı. Hani bunun o zamanlar niçin olduğunu anlayamadım ama alt kayıtlarımda e, yaşlanma, ölme e, ve güvensizlik ihtiyacından dolayı kendimi bu şekilde çirkinleştirmekle ilgili bir kaydın olduğuna şu an, şu aralar rastlıyorum yani. O yüzden özellikle bu coğrafyada bedenlendiğimiz için e, kadın olmanın, güzel olmanın güvenli olmadığını düşünüyoruz. E, çünkü hala işte izlediğimiz filmlerle işte tecavüzcü coşkunlar, ondan sonra işte e, güzel kadınların e, kaçırılıp dağa kaldırıldığı e, senaryolar var. E, daha birçok şey var. Zaten ataerkil dünyada kadınların kadınlara yapılan erkekler tarafından o e, zorbalıklar, işte tacizler, tecavüzler hepimizin bilinçaltında kayıtlı. O yüzden de bilinçli olarak güzel olmak istediğimizi düşünüyoruz ama e, kendimizi içten içe yaşlandırıyoruz, çirkinleştiriyoruz ve e, erkeklere karşı kendimizi koruma ihtiyacı içinde hissediyoruz. E, ve belki de e, dinden dolayı ya da işte erkek baskısıyla e, kapanan kişiler bile e, onları ekranımızda bol bol görmemiz bizim güvende olmamızı, güvende olmadığımızı bize hissettiren yansımalarımız aslında. Çünkü e, sen bilinçli olarak modern dünyada e, istediğin gibi giyinebileceğini düşünüyorsun ama bilinçaltı senin öyle güvende olmadığını düşündürdüğü zaman sana başka senaryolar veriyor. Çok güzel hissettiğin zaman mesela işte bir kaza geçiriyorsun, sonra nazar oldu falan diyorsun. E, o yüzden de e, çoğu seçimlerimiz bilinçli değil. Bilinçaltından gelen e, kararlara göre şekilleniyor.
E, bilinçaltına dönüştüren zaten kendi kaderinin kodlarını eline alıp tekrar yazmaya başlıyor. Ee, geçen çok uzun zaman önce sinemada gösterildi galiba, Bergen diye bir film vardı. <clears throat> Ben geçen hafta falan e, ancak seyredebildim, önüme düştü. Orada da şöyle bir şey var. İşte Bergen e, bir adama aşık oluyor, evleniyor, birlikte oluyor. Ondan zorbalık ve şiddet görüyor. E, sonra işte e, onun elinden kaçıyor, ünlü oluyor, zengin oluyor. Ama bir şekilde onun yine e, elinden oluyor ölümü. Yani burada hem bilinçaltımızda böyle bir kayıt olduğu için bizim ekranımıza böyle bir film olarak çıkmış olabilir. Aynı zamanda da e, hala e, toplumun dayatmasıyla ya da bize düşündürtülen şey, yani ne kadar zengin, ne kadar e, güçlü olursan ol, ne kadar göz önünde olursan ol, e, yine de bir erkeğin elinde kaderin gibi bir algıya mahkum olmamız da isteniyor olabilir. Yani hem hem yasası işliyor olabilir. E, o yüzden de bunlara karşı dikkatli olmak gerekiyor. E, kadın olarak kadın olarak kadın bedeninde olmayı çoğumuz güvenli bulmuyoruz. Ee, burada şey de var. Yani e, sen kadın bedeninde olmayı güvenli bulmadığın için bir şekilde erleşiyorsun, erkekleşiyorsun. Yani onların dünyasında zarar görmeden güçlü olabilmek için e, erkeksi formlar kazanıyorsun. E, işte ne oluyor? Saçın dökülüyor belki, saçını kısa kestiriyorsun. İşte sesin kalınlaşıyor, daha erkeksi tavırlar falan. Yani e, kadın e, kadın bedeninde dişiliğiyle kutsal ve güzel. E, bunlara dikkat etmek gerekiyor. Farkındalıklarımı da sizinle de paylaşmak istedim. Hoşça kalın.